Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft oynuyoruz. Merhaba. Ya dur, şunun arkasında bir şey kaldı. Heh, tamam. Şimdi arkadaşlar böyle bir evim var benim. O akşam olmuş. Bakın burada benim devem var. Deve. Tasmam olmadığı için bunu buraya taktım. Ha, bu arada bu tek biyom. Ben bunu önceden oynadım biraz. Tek biyom. Buradan çıkış yok yani. Tek biyom çöl. Burada nether portalımız var. Bir şekilde yaptık yıkık portallardan. Çekiyor değil mi la kamera? Her yeri göremeyebilirsiniz bilgisayarın ama. Şimdi arkadaşlar şöyle eşyalarımı göstereyim. Vallahi yaratıcından almadım. Şurada bir yağmacı kulemiz var. Yani tek odunu oradan buluyoruz. Bir de köyümüz var. Köyden de çok bir şey bulamıyoruz. Şunu da. Ana ışıkmış la. Ben de diyorum bu kırmızı şey ne? Deve tasmamız olmadığı için buraya koyduk deveyi. Ve o orada yaşayacak artık. Yani bu bizim nether portalımız. Minecraft bilim bir. Şurada da yağmacı kulesi var. Ha, köy şurada. Ya benim teknem gene kayboldu ya. Benim bir teknem vardı buralarda. Sandığa mı koydum acaba? Yo. Burada taş bulmuştum. Biraz şuradan odun kazalım da arkadaşlar. Odun bize lazım. Bayağı lazım yani. Lazım oluyor. Çubuktur, vırttır, zarttır onları yapıyoruz. Aa, burada golem varmış. Seni görmemiştim. Tamamdır. Golemi de çıkartalım şöyle. Golem çık. Çık golem. Ha, bu arada oyun huzurlu da yani bana saldırmıyor bu eleman. Ses şu an kulaklıkta bir şey duymuyorsunuz. Hemen. Aa, dur, çubuğu bunlardan bulabiliriz arkadaşlar. Şimdi şu odunlarımızı bir çevirelim. Lan netherrack'ı çevirmeye çalış. Güzel, 48 tane çıktı. Tam 63 tane var. Bir tane daha bulsak bir stack olacak da. Ne ne ne. Dur bir koordinatlara bakak. Ona göre bir piramit aramaya çıkacağım.
Koordinatları bir yazalım şuraya. Eksi 671 737 737 64 5 0. Şöyle 5 tane sıfırımızı da attık. 1625 311. Arkadaşlar dün Atletik Bilbao'ya nasıl sapladık? 4 tane. Eski Beşiktaş geri dönüyor arkadaşlar. Ben Beşiktaşlıyım. Quaresma. Şöyle gidiyoruz. Bir piramit bulsak iyi olacak. Elmas set yapmaya çalışacağım. Elmassızım. Evet, elmasım yok. Ben keşke o deveyi camla kapatmasaydım ya. Şimdi deveye çıkıp gezmek istesem camı kıracağım. Neyse kumumuz var ya bari. Şöyle elimize suyumuzu da alalım da MLG yapabilirim. Çekiyor değil mi la bu kamera? Korkuyorum çekmiyor diye. İyi çekiyor. Quaresma. İnşallah sesim de geliyordur. Aa, köy buldum. Acaba önceden gelmiş miyimdir buraya? Bilmiyorum ki, hatırlamıyorum. Önceden gelmiş olabilirim. Yok ya, buraya önceden gelmemiştim. Evet, önceden gelmedim buraya. Ya şunu piramit sandım, kuyuymuş ya. Golem.
Haha. Sen bir şey satmıyorsun. Sen işin bitti mi? Ya bir şey satan yok mu? Çekil lan. Çekil. Sen de mi satmıyorsun? Sen de mi satmıyorsun? Oğlum hiçbiriniz mi satmıyor? Siz satıyor. Satmıyorsan yürü git ya. Sen de mi satmıyorsun? Bunlar küçük zaten bebe. He, çok şükür ya. Şimdi bizim zümrüte 6 ekmek veriyor, 22 havuça. Bu ne? Pardon, pardon, pardon. Beni golemi şikayet etmeye gitti ya. Al şunu. Verebiliyor muyum? Olmuyor, buraya koydum artık. Aa, demirci değil mi lan şu? Ya bir demirci yok mu orada? Demirciyi de bize. Aa, filama. Bende filama yok ki. La çek. Aa! Arkadaşlar buradan bir şey çıkmadı. Gidiyoruz o yüzden. Aa, piramit bulduk sonunda. İnşallah oraya önceden gitmemişimdir. Oraya önceden gittim gibi bir his var içimde de. Gitmiş olabilirim. Çünkü o işler benden beklenir. Java'da çok karanlık oluyordu bu yerler. Bir tane meşale var mı bende? İyi, iyi, çok iyi meşale. Gidiyoruz. Dıt. Ben de duymuyorum ki, kulaklığın sesini kıstım. Sanki şurada da bir şey var da siyah. Ona da bakarız. Dıt dıt. Altın geldi. Bir tane şundan. Şimdi bazı eşyaları bırakıyorum. Çok şey var çünkü. Altın, elma. Hiç mi elmas yok ya? Oğlum elmas da çıkmadı. Bari şunları alak, takas yaparız. Kemik tozlarını da alalım. Ya kemik tozu mu bu kanka? Kemikleri al, kemik tozu yaparsın. Tamam, TNT'leri de alayım.
Oğlum şimdi yanlışlıkla meşaleye koyarım, patlatırım şunu. Korkuyorum. Neyse çok bir şey çıkmadı elmas beklerken. Deret deret. Böyle bir işaret koyuyorum önceden geldim diye. Tamam, geri gidebiliriz. Yani çok bir şey çıkmadı ama olsun. İyi bari şablon çıktı. Şablonum var gerçi ya. Hayvan gibi şablon bastım. Neyse bari Nether'a gidince bir şeyler yaparız o şeyle, altınlarla. Deret deret. Şimdi köy şu tarafımızda kalması lazım. Evimiz yok. Lan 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 evi bulamayacağız. Ya ne taraftan geldim ki ben şöyle. Oğlum akşam oluyor. Bize bari köye gidelim. Biz barak orada şey yaparız. Aa! Arada bir şöyle çalasım geliyor da kimse duymuyor zaten. Şimdi arkadaşlar köylüleri korkutacağım. Baskın yiyorlar çünkü. Şöyle köylüler gelin lan içeri. <laughs> Herkesi korkuttum. Kendi evlerini yolladım, yattım. Arkadaşlar saat 14, ah be. Az önce 14.53'tü. Yani 1453. İstanbul Fethi. Şöyle gideceğim arkadaşlar. Bundan geldim diye biliyorum. Koordinatlara bakalım. Böyle gideceğiz. Doğru gidiyorum değil mi? Evet.
Böyle gideceğiz arkadaşlar. Lava pit buldum bu arada. Şurada. Ama lava işimize yaramayacak şu an. Obsidian'imiz var çünkü. Şurada bir köy var sanırım. Suda da gitmiyor hiç ya. Merhabalar. Hop gidiyoruz. Demir sette yüzüyoruz adam ama hiç ağırlık yapmıyor kesinlikle. Aa, kamerayı bozduk. Doğru gidiyorum. Oğlum silinmiş lan. Yazdıydım şuraya bir yere, silinmiş. Aha, benim köy. Tamam, bulduk sanırım. Benim köylerden biri bu. İki tane vardı böyle bir köy. Denizin ortasında, tamam. Denizin ortasında olmasından anladım burayı. Bizim köy. Peki bu köyden iki tane var. Diğerini de bulalım. Hemen. Diğerini o. <laughs> Bu da hatırlıyorum. Dur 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 dur. Aa, diğer köyü de bulmamız lazım ve ondan sonra zaten bu ilk bulduğum köydü.
Tamam, bulduk. Bulduk bulduk. Şu benim şey. Obsidiyen aldım. Zımbırtı işte. Yıkık. Aa, oluyor. Diğer köyde şurada. Evet, bulduk. Bulamayacağım diye çok korktum arkadaşlar. Yani obsidiyenin, yani Nether portalım falan oradaydı. Goleme çıksın diye şey açtım, daha çıkmamış orada. Şimdi devemizin yerini şöyle yapacağız. İstediğimiz zaman çıkartacağız, sadece şöyle kafası gözükecek. Boşuna camımız gitti arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Bir de Nether'a gidelim, bitireceğim. Gelme! Gelme! Oğlum, lava düşüyordum arkadaşlar. Şuradan hemen blok kıralım biraz. Netherrack. Bir şey yapacağım. Nasıl lan? Ha, tamam. Aa. Tamamdır. Şimdi dikkatli bir şekilde aşağı düşmeden. Portal nerede? Tamam, orada. Şöyle. Arkadaşlar, videomuz bu kadar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın ve bay bay.